Herkese merhaba sevgili tarih severler. Bugün Roma İmparatorlar listesinden Valentinianus Hanedanlığından devam edeceğiz. yirmi altı Şubat üç yüz altmış dört yılında birinci Valentinianus imparatorluk görevini devralmış, on yedi Kasım üç yüz yetmiş beşte imparatorluk dönemi sona ermiştir. Batı'da imparatorluk yapmıştır. yirmi sekiz Mart üç yüz altmış dört Valens imparatorluk görevini devralmış, dokuz Ağustos üç yüz yetmiş sekizde imparatorluk dönemi sona ermiştir. Doğu'da imparatorluk yapmış, savaşta ölmüştür. Eylül üç yüz altmış beş, yirmi yedi Mayıs üç yüz altmış altı Procopius isyancıdır, Valenler tarafından öldürülmüştür. yirmi dört Ağustos üç yüz altmış yedi Gratian imparatorluk görevini devralmış, üç yüz seksen üç yılında suikast sonucu öldürülmüştür. üç yüz yetmiş beş ikinci. Valentinianus imparatorluk görevini devralmış, üç yüz doksan iki yılında imparatorluktan azledilerek şüpheli bir şekilde ölmüştür. üç yüz seksen üç üç yüz seksen sekiz Manius Maximus Batı'da isyancı bir imparatordur. Önceleri Theodosius tarafından tanındıysa da daha sonra görevinden azledilerek idam edilmiştir. üç yüz seksen altı üç yüz seksen sekiz Flavius Victor imparatorluk yapmıştır. Manius Maximus'un oğludur. Theodosius'un emri ile öldürülmüştür. üç yüz doksan iki yılında Eugenius imparatorluk görevini devralmış. üç yüz doksan dört yılında imparatorluk dönemi sona ermiştir. Batı'da isyancı bir imparatordur. Savaşta ölmüştür.